Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölümümüzün 3. bölümündeyiz. Yanımda tekrardan arkadaşım Durmuş var. En son evi yapacağız demiştik bir dahaki bölümde. Şimdi ben arkadaşlar eksiklerimiz olduğundan dolayı madene inmem lazım. Durmuş da burada evi yapmaya başlayacak. Biz geldiğimizde de zaten <clears throat> Durmuş büyük ihtimalle evi bitirmiş olur abi. Yani bitirmese bile hani birinci katını falan bitirmiş olur. <laughs> Tamam abi tamam falan dermiş gibi. <laughs> Neyse ben abi aşırı seri madene iniyorum. Sen de evi halledersin. Tamam mıdır? Tamam, niye konuşmuyorsun?
Kanka şu andan itibaren suskunluk başlamıştır.
<laughs> Tamam o zaman sen de odaklan o zaman. Aa, burada maden girişi varmış.
Sana kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın. Ben meşale almayı unutmuşum abi.
Meşgale yap meşgale.
Meşaleler nerede ya?
Meşaleler yok.
Yok.
Hayda. Odun isteyeyim mi?
Senin üstünde yok mu meşale?
Yok.
Abi o zaman aşırı seri sen bir 64'lük odun ısıt.
Aman ısınsın şunlar. Onlar ısınsın, sen birazcık in aşağı istersen.
Kanka hiçbir şey görmeden olmaz ya. Ben buradan <clears throat> videoyu...
Gerçi o da doğru. Sen şu pişenleri falan yap da.
Tamam sen eve başla ya. Ben videoyu durdururum. O kısmı pişirdikten sonra, meşaleler olduktan sonra giderim ben.
Aynen. Vallahi kanka sana bir şey söyleyeyim.
Tamamdır. Evet geldim abi. Bir sürü 64'lük falan şey yaptım. Şimdi yavaştan madene inebiliriz artık. Hatta ben gitmeden önce kendime bir kılıç da yapayım da belki zombi mombi olursa savaşabileyim abi. Şöyle şu en sonlar çubuklar şuradaydı. Aldım abi. Şöyle. Nerede? Ha, şurada. Şöyleydi galiba. Şunda yo böyle kürek dur. Şöyleydi. Ha, tamam. Şunu böyle al. Şunu şöyle at. Bunu at. Kırık taşı da at. Bu lazım değil. Bu belki lazım olur. Neyse. Tamamdır abi. Şöyle elimizi, ikinci elimize alalım şunları da. Gidelim. Yola çıkalım abi. Haydi bismillah. Haydi bismillah abi. Allah, dakika bir gol bir. Dakika bir. Ağzını yüzünü kırayım. Creeper da geldi. Git abi. Oo, iki tane. İki tane bir de. Kapışıyorum abi. Tamam, bu öldü. Abi kaç tane var? Oy kanka öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Bir dakika. Şunu ver bana. Şunu ver bana. Lan kapışamıyorum. Öldüm kanka, öldüm ben. Ay son anda geldim işte dostum, yaptım bildiğin. Eyvallah eyvallah. Ay kanka sen beni nasıl kurtardın öyle? Ben öldüm sandım.
Ben hakikaten öldüm sandım abi. O kadar bir de zırhım var. Adamlar içimden geçiyordu ya. Bir de elime blok almayı da unutmuşum. Gitmişim her yere kazma almışım. Kanka ölme oralarda, bekle. Bekle, aşırı noob'um ben, bekle. Kanka.
Efendim kanka.
Kanka sen
Hepsini temizledim ben, gel.
<laughs> Tamam, sen işine devam et istersen abi. <clears throat> Şöyle sen onu hallettin abi. Oğlum sen kimi artistlik çekiyorsun lan? Arkadaşım geldi.
Hop çekil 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 çekil.
Abi bir sürü yarasa marasa. Tamam kanka sen istersen git, ben artık hallederim bir şekilde. Oo, bayağı bir <clears throat> şey geliyor. Sesler çok fazla geliyor. Şöyle yarasalar marasalar. Şöyle aydınlatıyorum buraları. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yemek yemem lazım. Karakter çok acıkıyor ya. İyi ki yanıma bir sürü şey aldım. Kanka burada okçu da var. Hop hop hop. Sana gönderdim okçuyu. Hop hop. Tamamdır. Ben buraları bayağı toparlayacağım ya. Demir falan da var. Allah. Allah. Allah.
Sen onu alırsın.
Alırım alırım. Sen kanka hallet işini sen orada evim evi. Aşırı seriden. Oy bayağı bir demir de çıktı buradan. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle ben seriden alayım bunları. Güzel. Demirler bayağı işimize yarayacak. Elmas seviyesine de inmek istiyorum. Çünkü elmas da bize ileride artık bir zahmet lazım olacak yani. Şuradan şunları da al. Al abi, al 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 al. Çok iyi. Tamam güzel. Burada arkada demir var mı? Neyse kömürleri de alayım. Kömürler de lazım. Kömür işkencesi çekiyorum. Abi demir kazmalar lazım olabilir bana şimdi birazdan. Şuraya elime şey alayım ben. Şunlardan alayım abi. Bunlar daha önemli çünkü. Aynen. Evet, odunları harcamayayım. Odun zaten toplamaktan cılkım çıkıyor benim. Taşları kullanalım. Taşlar zaten bayağı basit. Kazarken maden zaten onlar da şey oluyor. Şimdi kömürleri seriden bir al abi. Şöyle. Heh. Tamamdır. Bayağı bir kömür varmış zaten burada. Topla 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 abi. Burayı temizledim abi. Ben kömürlerin hepsini aldım. Şimdi aşağılarda şey vardı, demir vardı. Onları da bir alayım.
Hop alayım alayım. Yarasa. Oradan iğrenç iğrenç sesler çıkarma bak. Demirleri hızlı almak istediğimden dolayı demir kazmayı ona kullanacağım abi. Şimdi <clears throat> birazcık aşağı inelim. Ya da mağarayı dur, arkada mağaranın şeyi vardı ya. Bir yer daha vardı. Burası sağ tarafı. Sol tarafına da gidelim bir. Şöyle. Aa, burada da kömürler varmış. Oo, burada da var. Kömürler. Bir saniye. Şöyle. Tamamdır. Buradaki kömür.
Ben seni görüyorum bu arada.
Tamam kanka. Ben buradaki kömürleri de bir temizledim. Bayağı kömür olma oldu. Arkadaşlar bir sonraki bölümde tarla işine girişiriz herhalde. Ev tamamen biterse. Burada da demirler var.
Biter ya.
Bitmezse de sıkıntı değil ya. Bitiririz beraber bir sefer. Şimdi abi bize...
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sadece yaratık keserek 16 level oldum.
<laughs> Abi çok fazla doğuyor. Ben anlamadım ya. Harbiden çok fazla doğuyor.
Ne güzel işte farm yaparız.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
<clears throat> Aynen aynen ya. Arkadaşlar şimdi bize bayağı bir maden lazım. Bayağı bayağı her şeyden lazım. Kasılmamız açısından demir çok lazım. O lazım, bu lazım. Hepsini bulacağız. Bir sonraki bölümde de zaten otomatik farm yaparız inşallah. Tarla yani farm derken. Hayvanlarımızı çoğaltırız falan filan. Öyle bayağı büyüyeceğiz. Güzel güzel şeyler yaparız. Bir arada Nether'a gideriz. Oradan Netherite bulmaya çalışırız falan. Şimdi ben buradan inmeye başladım. Birazcık daha ineyim. Ondan sonra gelirim abi ben. Birazcık daha demir buldum abi. Hemen bunları da alayım arkadaşlar. Toparla abi, demir aşırı lazım. Aşırı lazım. Şöyle. Abi ben bu arada harbi Survival'da bayağı noob'um ama öğrenmeyi de istiyorum çünkü güzel şeyler var. Aşırı da sarıyor. Durmuş da bu konuyla zaten bilgili böyle şeylerle. O çok oynardı oyunu. Survival'ı. O bize rehberlik eder bu yolda. Toprak ne?
Tabii atmaz mıyız? 10 numara bir ev yapıyorum ben. Harbi diyorum 10 numara.
Bir dakika, lav sesi geliyor abi. Aşağıda galiba birazcık daha. Evet abi lava düşmek istemiyorum. Hayır, eşyalar gider. Dur, dikkatlice ineceğim. Dikkatlice ineceğim. Buradan geliyor abi.
Oyunun seslerini kıstığım için de birazcık ağır diyorum yani. Çok yakınlaştık abi. Bayağı yakınlaştık. Aha. Evet, lavı da bulduk abi. Şimdi burada diamond çıkar mı? Çıkarsa efsi olmaz mı ya? Şunu 2'ye alalım. Ben 2'ye alışkınım. Abi bloğu 2'ye koymaya alışkınım. Şurayı ışıklandır abi. Siz rahat rahat görün. Şöyle demirleri alalım. Demirler önemli abi. Demirler bayağı önemli.
Gece oluyor bu arada.
Kanka bizim oynadığımız sürümde bakır var mı?
Yok kanka o 1.16 ay 1.10 1.17 1'de kanka.
1.17 1'de okey.
1.17 1.17 1.
Ne yapılıyordu kanka peki bakırla?
Hiçbir şey.
Niye yapmışlar o zaman?
Bir tane dürbün koy yapabiliyorsun. Bir de blok yapabiliyorsun o kadar.
Ha.
Sadece bu.
Zaten 1.17 1'de olduğuna göre daha yeni geldiği için herhalde bir şey yapılmıyor yani.
İleride eklerler ya. Belki totem yapımı gelir oyuna belli olmaz.
Evet olabilir. Şöyle abi ben kömür falan da buldum bayağı. Kömürler zaten aşırı işimize yarayacak. Şimdi ben lavın o redstone'ları da alalım. Neyse. Öyle kalmasınlar, yazık. Lazım olur.
Allah lazım onlar bana.
Aynen durmuşu lazım otomatik sistem için. Şimdi şuradan aşağı in abi. Şunu şuraya koy. Abi ben diamond istiyorum. Diamond. Bana diamond lazım. Allah. Allah tamam. Burada Allah dur. Şöyle altımıza koyalım. Abi burası, aa burada ışık mı var? Bir saniye. Yoksa ha yok şeymiş lan. Güzel bir mağarayı ben buldum ha. Güzel bir mağara. Şimdi şuradan şey gözükmüyor ama buraya bakarız ya, hallederiz. Kömürleri falan şimdi es geçiyorum. Oraları hallederiz de bir saniye. Creeper. Oğlum niye patlıyorsun lan? Çok yakında değildim. Neyse patlarsan patla, ne yapayım. Allah. Yanlış yere koyuyorum ya. Aa, acıkmışım. Yemekteyim. Şuradan zombi geliyor abi. Siz şimdi şuradan gelemeyin. Lava falan <clears throat> düşün. Ben burayı bir araştırayım. Şöyle.
Gece oldu ya.
Allah Allah. Allah kanka. Bu aşağıdan vurabiliyor muyduk ya bunlara? Vurabiliyoruz. Tamam. Bug'ını buldum abi. Öldün. Şimdi şöyle yapalım.
Hatta tamam, sorun değil. Şurayı kapat. Burası abi neymiş böyle ya? Kanka derin mağaralara girdim he. Altın var. Kömür var. Bayağı iyi ki bayağı meşale yaptım ben ya. Aslında buraya senle girmek lazımdı var ya. Harbi senle girmek lazımdı çünkü çok büyük bir mağara kanka burası. Su mu var? Lav var. Lavların oraya tekrar gideceğim abi. Kömürleri sonra hallederim ben. Burayı Durmuş'la ineriz abi. Kömürleri hallederiz sonra biz. Kömürleri falan sonra hallederiz kanka çünkü burası aşırı büyük bir yer ya. Yani buraya tek kişi zor yani. Çok fazla zaman harcamak gerekiyor. Hayırdır? Hayırdır? Ne iş? Oradan mı gireceğim ben? Ne iş? Ne iş? Öyle yatarsın aşağı. <clears throat> Hala bayağı bir zombi sesi geliyor abi. Şurada demirler vardı. Aynen, hemen bu demirleri bir gömçüreyim ben. Hop Allah aşağı düştük. Şöyle çık abi. Al abi al şeyi. Oğlum çok yakın geliyor ha zombi sesi. Aşırı yakın geliyor. Rahatsız ediyor. Dur lan, burada başka demir kalmamış. Tamam, ben neyi zorluyorum ki? Şimdi nereye gideyim biliyor musun abi? Buraya gideyim. Şuradan tepemi kır abi. Şimdi buradan kaçış yolu yapayım kendime. Aynen. Şimdi oy burada güzel bir lav var. Abi burada diamond çıkabilir bak. Burada abi burada diamond çıkabilir bak. Burada diamond çıkabilir. Ölün abi. Kanka burası var ya, Allah'ım bir daha söylemek istemiyorum ama yani aşırı büyük bir yer ya. Bu nasıl bir şey? Allah baskın. Allah creeper falan. Ha, creeper zombiyi öldürdü, güzel. Oğlum siz ne iş? Ne iş? Ha, öleceğini anladın. Geri mi çekiliyor? Demir var abi. Demirleri seri topla. <clears throat> Demirleri topla abi seriden. Hop tamam güzel. Buradan bir şeyler yok. Kömür var. Kömürleri halledeceğiz dedik zaten. Yukarıda şey var. Demir var abi. Demirleri alalım. Demir, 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 demir. Şöyle şuraya koy. Ha, bir tane varmış. Okey. Aa, şurada var. Şurada demir var. Allah. Yukarıdan yukarıdan düşüyor bunlar. Allah Allah. Allah Allah.
Oğlum siz ne? Allah! Uy, ölüyordum. Yemek yiyeyim abi, canım da olsun. Şu lava bir girişmem lazım. Burada bunları alayım ya. Bunlar çok çıkmıyor zaten. Alayım, belki lazım olur. Büyü falan yaparız. Bunlar lazım olur. Büyü yaparken. Şimdi bu ne? Burada lav var. Burada bir şey yok. Diamond yok abi. Burada lav var. Ama şey, burası şey olmuş ya. Obsidian olmuş bayağı bildiğiniz. Obsidian olmuş. Burada bir şey yok ya. Buranın etrafını falan kazmam lazım benim. Buradaki lava gelmiştik zaten. Biz nereye gidecektik abi? Heh, şuraya gidecektik aynen. Yo, burası değil. Burası değil, burası değil de burayı buradan kazalım ya biz. Şu redstone'ları alayım ben. <clears throat> Çok almaya gerek yok da son bu alışım son olsun bunu. Şimdi böyle bir kazalım buralarda diamond çıkarsa güzel olur ya. Demir ne kadar toplamışım abi? 45 tane toplamışım demir. Güzel. Gayet iyi. Abi şu an galiba bir tık ping falan mı çıktı bilmiyorum ama benim uğramadığım yer olarak burası varmış abi. Bakayım. Uy, uy, Allahu Ekber. Allah'tan çok vurmuyor lan bunlar. Ben çok vuruyor sandım da. Creeper dibimde patladı, ölmedim. Vursalar. Abi ben şu kömürleri bir alayım. Arkadaşlar Diamond'ı bulduk sonunda. 10 saattir kazıyorum abi. Bütün kazmalar bitti abi. Bak. Bak abi envantere. Son kazma. Son, artık bir daha hiç şey yapmayacağım. Son kazma abi. Ben kırıyorum abi bu diamondları da alıyorum. Kaç diamond var? Hadi abi. Çok çıksın be. Çok çıksın be. <clears throat> Abi kaç tane? 6 tane diamond çıktı kanka. 6 tane diamond. Çok iyi.
İyi. Efsane.
Ay var ya, son diamond. Valla çok iyi oldu be. Yarım saattir kazıyorum arkadaşlar. Yavaştan artık videonun sonuna gelelim. Kanka ben yavaştan yukarı geliyorum artık.
Gel gel.
Evet, nereden gidiyorduk abi ya şey. Senin yanına şuradan. Ya da son kömürleri mömürleri de alayım, ondan sonra geleyim abi. Yani kazma sonuçta, kazma kırılana kadar alayım bir şeyler.
Tamam. Tabii.
Ay diamond lan.
Bir daha.
Oğlum diamond diamond oğlum var ya, aşırı ballıyım lan. 2 saattir kazıyorum, balsızım diyorum ama ben son kömürleri de alayım dedim. Diamond buldum bir daha. Kaç tane diamond oldu? 8 diamond abi.
Efsane.
8 diamond süper be.
Süper abi, çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Redstone var. Abi ben böyle buldukça daha gaza geliyorum. Daha kazasım geliyor. <laughs> Harbiden öyle oluyor.
Tamam. Ve çatı bitmiş ki.
Bitti mi abi?
Bitmiş ki.
Bitmiş mi ki? Tamam ki. Çatı ki.
Tam son tahtayı kırdım. Balta kırıldı ya lan.
<laughs>
Neyse hemen yapalım bir tane balta.
Aga hadi bir elmas daha versen ne olur be. Hadi be. Ver oğlum.
Bak çatısı bitti. 10 numara bir çatısı oldu. Çok fazla simetrik olmasa da.
Tamam. Tamam kanka. Güzel.
Ama bakınca sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Mimar Sinan kör olur. Öyle söyleyeyim.
<laughs> O kadar diyorsun yani.
Tabii gel gör kendin. Malzeme de bitti zaten.
Aa ben güzel bir yer buldum. İnşallah kazma kırılmaz ya. Bir dakika şu demirleri de almam lazım. Bir dakika. Şuradan git. Burada hiçbir şey yokmuş ya. Tepeye çıksak tepede ne vardır abi? Tepede bir şey yok mu abi? Kazmam kırılmak üzere. Bir tik kaldı. Bir tik kaldı. Hop. Hadi be. Çıkamadım. Neyse abi ben artık kaşınmayayım. Son kazma kırılana kadar ne kaldı abi? Redstone var. Redstone almayayım. Kömür varsa kömür alayım. Demir varsa demir alayım. Kömür mömür. Kömür mömür alayım abi. Şöyle. Güzel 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 güzel. Kırıldı. Geliyorum abi. Arkadaşlar video çok uzamasın. Ben burayı keseyim. Durmuş'un yanına gittiğimde başlatayım tekrar. Çünkü video uzadı yani. <laughs> Yeter bu kadar. Allah burada ne varmış? Altın. Neyse sonra bakarız. Hadi bakalım orada görüşelim. Abi çıktım ama her yer zombi dolu. Dur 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 dur. Okçular sıkıyor kanka. Dur dur geliyorum geliyorum. Anam nasıl olmuş la ev? Uy kanka sen var ya harbiden dediğin kadar varmış lan. Arkadaşlar dediği kadar yok muymuş ama oğlum örümcek git bak. Al kanka öleceğim. Kanka öleceğim, yardım lazım.
Geldim işte dostum.
<laughs>
Yüzün gülsün be. Yaralarım ağır. Olsun varsın be.
Ya uzakta okçu ne sıkıyorsun ya? Aha kürekle gelmiş bu zombi.
Geber lan. Geber lan. Tamam kanka oğlum sen var ya üf yani gerçekten üf.
Tabii yapıyoruz bu spor kardeşim.
Arkadaşlar nasıl yapmış ama adam yapmış ya. Yapmış ya. Kanka gel yatalım hemen şey yapalım çabuk. Çabuk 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 çabuk. Uyudum ben. Uyudum abi seriden, sen de gel abi. Gel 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 gel. Zombi mombi uyuyamazsın demesin sana. Diyor mu? Diyor. Tamam. Oğlum. Heh, kanka çabuk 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 çabuk.
Hayda bir uyuyamayacağız ki ya.
Niye?
Zombi köylü vardı, öldürdüm.
Uyudum ben kanka, çabuk gel.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Uyudum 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 uyudum.
Geldim.
Uyudun mu?
Oh, efsaneydi ya.
Çok iyi çok iyi abi. Aşırı iyi güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle en son bir SS'ini alayım ben. Şöyle kanka. <clears throat> Gel abi. Nereden alsak?
Vereyim mi blok?
Dur şuradan alsak güzel olur. Evet evet buradan. Gel kanka yanımda.
Önüne de ben geçeyim dur.
Gel abi yanıma. Şöyle çık abi.
Hemen geliyorum kanka.
Çık abi şöyle güzel. Güzel bir görüntü var buradan gel. Atayım mı blok?
Bir saniye bekle.
Bende var kanka, ver ver. Bir sürü madenden taş topladım. Attım aşağı. Aşağı attım kanka, al.
Ver.
Al abi gel. Gel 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 gel. <clears throat> Yan tarafıma geç abi. Bas F5'e abi. Böyle ev arkada olsun.
Hı, bir saniye.
Böyle elimde kılıç mı olsun? Elimde ekmek mi olsun? Ne olsun? Balta olsun ya. Aynen aynen. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün <laughs> konuşamadım. Bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Durmuş en son evi bu hale getirdi. Ben de abi gördüğünüz gibi envanterim bu şekilde. Envanterimizden anlamışsınızdır neyin ne olacağını. Abi 8 tane elmas aradan göpçük dedik oradan. Neyse abi bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.